Ufkucuğum gel. Ona sonra bakarız.
Tamam, bir dakika, bir
Ekrana gel canım. Ah. Onlar sonra konuşacağımız şeyler. Sen sonra konuştuğumuz şeyleri, yok sonra konuşacağımız şeyleri sen şimdi yapma.
şey sabitledim de merak ettim.
Sims tarzı galiba. Öyle bir şey istemiyorum. Evet. Ne yapıyoruz? New game diyoruz. Doğru mu?
Aynen öyle.
Ne diyoruz? Bu ne lan?
Ekranı yok bu arada yayında da.
Yayına ekran verdim ben Ufkun. Sen bir karışma. Ben yayına verdim. Sen
A pardon, benimki çok çok geç gelemiş.
yayınımla ilgilenme. Sen şeyle bak, DC ile ilgilen.
F5 attım. Tamam. İsim seç.
Göt Ufku.
İsim ve soy isim. Oğlum bana niye şimdi hakaret ettin?
Göt Ufko. Evet.
Create a Zoe.
Şimdi o zaman seni yapıyoruz.
Yukarıda yaş grupları diyor. Çocuk, orta yaşlı, yaşlı, çok yaşlı.
O zaman sen şusun.
Hepsine bakalım ya, merak ettim. Orta yaşlı ve senior.
Oğlum bu ne lan?
Altta da erkek kadın değiştirebiliyoruz. Female male kısmında.
Oo.
Çocuk yap beni.
Şöyle mi yapmak istiyorsun? Kadın yapacağım ya, bırak.
Çocuk çocuk en küçük ufak. E tamam, o zaman kendini yap.
Evet. Tamam. Allah Allah.
Tamam.
Oğlum bir şey.
Altta trait seç diyor. Seç bakayım.
Ha o oha yaklaştırabiliyoruz.
Sol altta.
Bu ne kadar gerçekçi lan.
Seç bakayım trait'ini.
Nerede?
Sol altta select trait diyor bak. Hah. Neymiş bakalım. Hayalci, medyatör. Onları okuyayım istiyorsan sana.
Bak ben çok hayalciyim. Çok lider bir özellik. Ne, bir tane mi seçebiliyor?
Şimdi galiba bir tane. Diyor ki liderde. Okuyayım mı altlara?
Ufkun lider liderdir yani, neyini okuyorsun yani? Hayalci, bunu hayalci diyeceğim, geçeceğim.
Hayır ama özellikleri var ya.
Seçtim.
Tamam.
Tamam. Ondan sonra
Şimdi sağ üstten preset diyor. Hazır ayarlar. Bunlar hazır ayarlar.
bu ne? Bu ne lan? Ha bu hazır şeyler mi?
Şöyle yapalım bence. Geri çıkıp biz ayarlayalım.
Nasıl? Şuradan.
Hı hı.
Go back. Evet. Create Zoe. Nasıl hazırlıyorum? Bak şu face.
Heh, tamam. Face'de bakalım en baştan başlayalım. Yok. Bu cancel'da. Preset değil.
Allah Allah.
Hair'e bas. Baştan başlayalım.
Ha şöyle diyorsun.
Hı hı.
Ten rengimizi falan nereden değişti? Oğlum çok güzel lan.
Skin yazıyor bak altta. İlk istiyorsan ten renkten başlayalım. Hah.
Oradaki renk seçeneğinde kendimiz otomatik olarak da sanırım ayarlayabiliyoruz. Orada bir şey var ya, RGB.
Dur bakayım. Ana abi çok iyi değil mi lan? Yüz okumayla hareketleri algılayabiliyor mu? Oğlum bu ne?
Simetri modu var. Oradan hareket ettirebiliyoruz. Burnunu falan büyütebiliyoruz. Simetri modunda şu an.
Aa! Vay Allah. Vah vah vah. Ne? Tamam bu arada şöyle olsun ya. Çok yaşlı oldu ama. Şu bu saç. Ya da şu saç mı? Oğlum yüzü çok gerçekçi değil mi?
Ya da istiyorsan şöyle yapalım. Saçını sıfır yap, tamam mı? İlk suratını ayarlayalım, öyle dönelim saça.
Tamam olur.
Daha detaylı yaparız. Tamam. Ay.
Bu ne lan? Yani şu sanki. Evet bu.
Yüzü tam nasıl ayarlayacağız, burnu falan?
Kaş bilmiyorum ki. İşte simetri modunda ayarlanıyor galiba.
Şu altta Basic Edit Mode diyor. O nedir? Bir de Detailed Edit Mode var. En altta direkt. Bayağı altta.
Bak façalı bir şey ayarlayayım da Ufkun bir saniye. Şu güzel sanki. Bu doğal. Şu. Dur bakayım kaş. Kaş sanki şu ya. Ya da şu mu ki? Şu. Ne istiyorsun Ufkun, şu mu?
Şu Basic Edit Mode ne?
Tamam, tamam işte basic edit bu.
Tıklayabiliyor musun? Bir de Detailed Edit Mode ne? Ya bunda ince ayrıntılara kadar dokunabiliyoruz.
Aa oha oha buna falan mı giriyoruz mesela, sallıyorum bak. Bak bak.
Evet.
Oha bu ne lan? Bak. Şey yapayım mı? Basur gibi.
<laughs>
Şaka yaptım ya, yok öyle bir şey.
Salak.
Dur. Ay çok kötü <laughs> olmadı mı lan? Seda Sayan dudağı olmuş.
İstiyorsan hazır suratlardan seçelim. Onun üstüne düzenleme yapalım.
Çok kötü oldu.
Ne dersin?
Çok kötü oldu. Oynuyorum böyle futbol.
Tamam. Altta da vücut ayarları, kıyafet ayarları, kıyafeti customize etme ve aksesuarlar var.
Dudağı mahvettim bu arada ya. Ne yaptım oğlum ben buna? Vazgeçmek istiyorum ben bundan. Çok kötü bir şey yaptım arkadaşlar.
Aa, şey yapalım. Face press ondan olmaz. Makyaj.
Oha bu elmacık kemiklerini çıkartıyor bak.
Ben bunu bozmak istiyorum.
Face Press'te gel, başka seçelim.
Ya orospu çocuğu gene geldi ya. Ay neyse. Evet. Ne diyorsun Ufku? Ne anlatıyorsun canım? Efendim.
Abi dinlemiyor. Face Press'te gel, başka yüz seçip oradan devam edelim dedim.
Efendim. Ne yapayım Ufkucuğum?
Face Press'te gel.
Nerede orası? Evet.
Tepede. Buradan bir tane seçip buradan da.
Hazırla mı değiştireyim?
Hah, buradan devam edelim işte.
Hazırın üstünden mi oynayalım?
Aha.
Dur bakayım.
Beğendiğin bir tane seç, onun üstüne oynamalar yap.
Baba heyecanlandı konuşamıyorum. Öyle
Konuştun lan.
ya bakmak istiyorum ama yani ben burada görmek istiyorum.
Apply de, apply de, apply de, apply de. Save and apply de, apply. Heh.
Ha. Oha bu bu arada. Bu ne, bu bir şey söyleyeyim mi? Bu. Bunun ben var ya şimdi öyle bir oldu ki dur bakayım. Biraz da dudaklarını küçülsek bunun.
Bence detaylı değil de basic edit mod mu desek? Bu çok detaylı çünkü hemen bozabiliyoruz. Ama boyuta dokunmuyor. Okey.
Sen oynarken öyle yaparsın.
Oğlum çok detaylı. Fikir oğlum.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu iyi ha. Üf. Bir şey söyleyeyim mi? Bunun genç hali de çok iyi. Sanki bu bu arada ya. Bu harbi çok iyi. Bak ben şimdi bunun gözlerini değiştiririm. Bak.
Bir de göz rengini değiştirebilir. Şu alttaki şeye tıklar mısın? Bir yuvarlak şey var ya, renk şeyi.
Niye?
Hemen gözünü al. Hah, ona tıkla. Hah.
Oha. Bu. Niye oldu bu ya böyle? Görüşürüz canım, bay bay. Kendi yapsam var ya çok iyi olur. Kendime nasıl yapayım ya? Ben bu ya. Saça nasıl geliyoruz? Saçın rengi. Hmm. Saç hangisi?
Aynı yerden yine. Renk için.
Buradan.
Oha, bu part part.
Siktir. Anasının gözüymüş.
Yukarıda bir de custom ve general diyor. Saç şekillerine. Arkasını döndürebiliyor musun karakterin?
Arkasını döndüremiyorum galiba, ona baktım da. Yok, sağ sol yapabiliyorum. Ha, döndürebiliyorum.
Hah.
Balyaj yaptım ha.
Bildiğim Beşiktaş forması oldu ne balyajı.
Şöyle o zaman. Üf, çok iyi oldu. Ben çok beğendim bu arada ya. Şimdi oyunun ismi arkadaşlar neydi lan?
Orada güzel oldu.
Yazmışlardır yukarı bak oyunun adı.
Inzoi.
Inzoi, bu oyun daha çıkmadı değil mi Ufku?
Yok. Sadece şu an karakter özelleştirme menüsü var diye.
Ya siz de girip şey yapabiliyorsunuz. Karakter özelleştirebiliyoruz ama çok çok iyi yani.
Tabii tabii demo. Yukarıda bir custom'a bas bakayım. İşin yoksa şeyle.
Baksana. Yo var, oynuyorum.
Saç kısmı. Yukarı hair kısmında bir custom vardı. Onu merak ettim. Yukarıda general değil de. Heh. Bunlar nedir? Ha. Tamam. Düz saçlar ve özel custom saçlar.
Custom zaten.
Okey. Yukarıdaki hepsini içeriyor. Kim basit yapmışlar bunu.
Oğlum çok iyi ya. Kaşı gözü. Bak böyle daha masum oldu, fark ettiniz mi? Bu benim kaşla bak. Bak bu daha sert böyle, bu daha masum.
Evet.
Masum mu olsun? Masum olsun ya. Çok iyi ya.
Masum ya.
Bak
Eyebrows çok iyi bu arada. Yüzü bitirip kıyafetlere falan geçeriz.
bence 100 okey ya.
Okey mi şu an? O zaman body'ye gel bakayım en altta.
Bence okey. Body.
En altta, en altta. En altta body. Tıkla ona. Heh, şimdi vücudunu yapacağız.
Aa,
Yukarısı kas, alttaki kilo. Ortalamada ortada çubuk var bak en ortasında.
nerede?
Çubuğun orada. Tamam seçtim doğru. Yukarıda da kas ekliyoruz.
Bak bak bu ben. Şaka.
<laughs> Salak herif.
Ya kilosu bence orta olsun, tamam mı? Çok hafif kas verelim. Şöyle. Ne diyorsunuz? Bence daş.
Oha elinde de oynayabiliyorsun vücudunda.
He.
Seçebiliyorsun.
Ablam bin yaşına da gelse taş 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 taş.
Bunlar hazır ayarlar. Yine her şeyini kendimiz seçebiliyoruz.
Ha. Tam benim tarzım işte bu.
Ama bu iyiymiş lan.
Tam benim tarzım bu.
Arkasına bakalım yazı mazı var mı cekette?
Şey gibi, disko topu gibi gezerim böyle. Döndürme olayı bir tık zor.
Sağ klikle mi döndürüyorsun?
Sağ kliğe basılı tutup döndürüyorum da. Ya. Ya. Ya.
Bu spor ben. Neymiş ya? Ayakkabılarının çirkinliği. Tamam, kendim seçmek istiyorum. Bu neymiş lan?
Apply. Bu direkt kıyafet.
Yani bir kötü gibi kıyafetleri beğenmedim bu arada.
Dress.
İşte bu ya.
Çok seçenek var ama ya.
İşte bu ya. Üf, gerçekten çok kötü.
Bir şeylere baksana, bir yukarı çık, yukarı çık tekrar close'da. Orada bak altta connect ve connect content wires. Hah. Bunu kış şey olarak seçiyorsun galiba.
Hepsi Ufkucuğum bak hepsi şunu yapılınca hepsi seçili zaten. Hepsini görüyoruz biz. Sen panik yapma. Tamam mı? Burada
Kıyafetine baksana, eşofman üstü gömlek ama.
hayır, bu altı şey, altı seçmediğimiz için.
Evet.
Yani götünü başını görmeyin ya, çünkü etraf çok sapık olduğu için.
Doğru dedim. Tişört ayarları var.
Ne ayarı var?
Hoodie, sweatshirt oradan seçebiliyorsun. Rengini de değiştirebiliyoruz.
Allah Allah. O ne bu da heyecanlandı Ufkun ya.
Güzel oğlum.
Niye heyecanlandı bilemedim ha.
Sağ üstten remove all dersen hepsini çıkartır.
Hı. Ablam 1000 yaşına da gelse taş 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 taş. Bunlar elbise. Elbise sevmem ben. Ben aga bak. Ben böyle palton seviyorum ya. Ben bol seviyorum. Ama kahverengi değil. Kaka renginden hoşlanmıyorum ben. Yani böyle seviyorum. Tamam bekle. Bunun altında pembe top. <laughs> Ayakkabı yok mu?
<laughs> Terlik terlik, pembe terlik.
Böyle.
Sneakers, Lotus.
Bak bu tamam mı? Şimdi ver üstte. Crop var mı? Ama ben yaşına da gelsin. Aa bak.
Ha var, gördüm tişörtte.
Aslında bak. Mama. Tamam hadi ver böyle.
Çorap.
Ne çorabı ya? Aa bu şeyde seçebiliyoruz lan.
Aksesuariz.
Pembe don.
İç çamaşırı, ayakkabı. Çorap.
Üstte de şu. Tamam.
Çorap seç, çorap.
Bottoms. Ne çorabı ya?
Bir yukarıda çorap var. Aksesuar izliyor. Sadece çorap değildir o.
Nerede?
Solda işte ayakkabı kısmında. Hah. Sadece çorap var.
Bu ne?
Al bunu giyeceğim. Üstüme. Siyah şey giydim.
<laughs>
Bilekli çorap giydim bir yukarıya kadar.
Customize Outfit var bir de en altta. Yani bu kısmı bitirdiğimizde.
Hmm. Hayır, bunu niye yapayım da?
Hah, bunun üstümüzde nasıl duracağını. Bu mesela atıyorum aşağı çek birazcık herhalde.
Mesela ben bunu. Ufkun galiba kıskanç bir erkek.
Aa, tıkla bir. Aha.
Oha.
Oha oğlum, her kıyafette böyle şeyler mi var? Bu ne?
Siktir. Hadi canım. Aa!
<laughs> Yok artık.
Lan!
Çok detaylı lan.
Bu nedir? Bu nedir? Low.
<laughs> Vatka ekledim.
Al işte bak böyle oldu.
Boğaz kısmındaki ne yapıyor? Oo.
O bak kayık yaka en sevdiğim. Kayık yaka çok severim. Bir dakika şu kolları bir bak bu çok iyi olur bunda. Hah böyle. Ay çok iyi oldu. Komplan komplan.
Şey dur, hayır hayır hayır. Cancel cancel cancel.
Ha.
Altta bak. Pantolon kısmı var. Customize Outfit. O değil lan, solu.
Ne oldu?
Bak pantolon kısmı var. Heh, sağ sağ, hayır hayır.
Üstüm gitti seçme. Seçme olayı bir sus bir Allah aşkına bir sus yalvarırım ya. Gitti gitti.
Çıktın çünkü.
Susmuyor adam ya.
Abi es geçiyorsun her şeyi.
Allah Allah. Niye olmuyor bu?
Aa, yanda mavi şeye mi tıklayacağız acaba yaptık seçtikten sonra?
İyi. Hepsi sonra.
Evet. Mavi tike tıklayacağız.
Ee, Allah'ım çoraplarımın çirkinliğine bir gel ya. Bu ne oğlum?
Bu ne oğlum?
Bu ne oğlum? E nerede benim kızımın kıyafeti? Aa, şapka varmış lan.
Çıkarttınız. Her şey var lo.
Oğlum şapka da çok yakıştı kıza ya.
Kızım be.
Vallahi çok iyi ya.
Şu an ünlü oldu. O altta pilot gözlükleri var.
Lan dur ne yaptım? Ne yaptım?
Sağ üstte direkt X'e tıklayarak çıkabilirsin.
Bak. Bu inek oldu anladın?
Dedektif oldu.
Detective. <laughs> Popo yapayım mı?
<laughs>
Aa bak şimdi. Iy.
Hürrem kolyesi var. Hürrem kolyesi var. Solda zümrüt.
Ablam 1000 yaşına da gelse taş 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 taş. O eklem küpesi miymiş bu? Bak. Iy, kelebek istemeyiz. Bu kadar yeter bence. Ha, ha. Tamam. Yeni nesil.
Az önce kulaklık nereden geçti lan?
Yeni nesil. Bakayım. Bak bu yeni nesil şey, anladın mı? Bu yayıncı. Yayıncı olacak bu kız.
İşte bu.
Yayıncı yapacağız. Nasıl?
Tırnaklar.
Ya bu arada bir dakika. Kulağımdaki şeyi bir çıkartmak istiyorum bu arada. Şaka yaptım, yok öyle bir şey. O zaman prenses. Aga siyah oje ya. Oje dediğin siyahtır. Ben bugün bir siyah oje süreyim. Bak böyle şey de severim. Temiz tırnak da severim böyle. Bak bu da olabilir. Bu olmaz ama siyah. Bak şunlar da çok temiz ya. Çok iyi, çok iyi. Bordo mu? Bordo kullanmam ben, yok. Bu. Komplan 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 tikiz. E ne oldu benim kız? Niye böyle geziyor? Yaşlandığında ne olacak bakalım mı? Bu, bak bu çocukken böyleydi. Bak çocukken böyleydi bu.
Şapka hiç değişmiyor ama.
Şapka hep o şapka anlayın diye siz o biz olduğumuzu. Sonra gençliğinde böyle oldu. 30'lu 40'larında böyle oldu. 60'larda böyle oldu.
Erkek olsa nasıl olurdu?
60-70 böyle oldu. 80-90'larda da böyle görüneceğiz. Erkeği de
<laughs> Of, çok kötü.
hayır lan bir dakika.
Erkeği çok kötü.
Yo bence çok iyi.
Çok kötü.
Bence okey yani. Şapka aile yadigarı kesinlikle.
Ya bırak. Ne hale geldi kız.
Dudakları yani dudakları çok hoş oldu yani. Tam öpülesi dudak oldu. Yenge dudağı gibi değil. Erkeği daha güzel.
Ya oğlum manyak.
<laughs>
Erkeği daha güzel ne demek?
Yok arkadaşlar saçmalamayın. Oğlum harbiden erkeği daha mı iyiydi ki anasını satayım ya bir. Çocukken bak şuna ya. Vay be.
Bu oyun güzel olacak ha.
Sol altta stüdyo kısmı ne?
Ufko göt.
YouTube. Bu nedir?
Hı hı.
Aa, arka plan. Yüz tepkisi. En üsttekiler expression, yüz tepkisi. Poz.
Ne diyorsun oğlum ya?
Bir uzaklaştırsan öyle bakalım. Al önden bakış açısına. Heh. Oo.
Oğlum çok enteresan bir oyun ha.
Aynen bu halini al. Stüdyodan bakalım. Poz verdirelim. Yüz ifadesi yapalım.
Nerede yapsın hadi.
Sol altta. İlk yüz ifadesi koyalım bir tane. Gez bakayım. Expression üstteki.
Aa, bak bak çok şu. Biraz ya. Baba baba bu dudak ne lan böyle? E. Oha. Bu iyi oldu sanki ha, ne diyorsunuz?
Tam bir gülümseme.
Bak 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 bak, bu utangaç gülümseme oldu bak bu.
Utangaç değil bu, sinsi oldu bence. Sinsi gülümseme ama ne kötü.
Yo yo, bir şey yaptı, utandı gibi. Bak bu Ufku'nun gülmesi eblek gibi.
Çok komik.
Baba nasıl, bak nasıl bildi?
Çok komikmiş. Çok iyi.
Aa, bu çaycı sürekli üzgün. Ah, bu şaşır. Şunu gençleştir. Kardeşim genç zaten şu an.
Gerçekten mi?
Hayır, bu botoks yaptırmış. Yeni botokslu bu bak.
Konuşamıyorum.
<laughs> Oh yeah. Wow, bak bak.
Konusu yok. Üç boyutlu Sims.
Bu şey. Bu ne şey gibi.
Color ne arkadaki?
Nerede kalır?
Hemen şu background var ya.
Dur ben poz verdirttireceğim, bekle. Abi ağız çok kötü oldu ya.
Oo.
La bu tatlı oldu ha.
Oha, ışığa mışığa da dokunabiliyoruz.
Ya, bak bak.
Şaka yapıyoruz.
Oğlum çok tatlı lan. Çok iyi abi, çok şey yani. Ne Ufkun?
Heh, orada color yazıyor bak. Bir yukarıda hemen. Biraz yukarıda. Beyaz bak, bembeyaz. Heh. Ne yapıyor bu? Heh, arka plan ışık.
Oha, arkanın rengini niye oynuyorum?
Altta da ışıklandırma, lighting yazıyor. Işığın nereden geldiğinin pozunu ayarlıyor.
Oha bak bak.
Orada da yine rengini seçebiliyoruz ışığın.
Çok iyi ya.
Üstümüze bir mavi vurdur ya.
Böyle.
Yazayım. Altta backlight var. Backlight'ı düzenleyebiliyoruz. O backlight'ı.
Bir şey söyleyeyim mi? Aşık olmalı. Yok kız çok iyi bu arada. Kız harbi <laughs> ağzı yırtılacak az kaldı ama böyle gülmekten.
Okey, komik.
Çok sempatik oldu ha.
<laughs> Hareketler.
Dur bir şey açmaya çalışıyorum. Ya niye? Ne zaman çıkıyormuş bu oyun? Bu kıyafet ne?
Bilmiyorum.
Bu kıyafet nereden geldi bilmiyorum ya.
Oto attı. Çıplak bıraktık ya.
Ha ben çıplak şey yaptım da. Eli çok mu büyük? Eli büyük olanın derler. Bence dursun.
Eli çok büyük ne demek? Burada harbi elleri düşüyor gibi. Bu arka ışık. O fil şey ışığı. Doldurma ışığı diye geçiyor.
Yani başka ne var?
Complete de bakayım bir şey yapacak mıyız?
Bilmiyorum, bence bitti.
Preset'lere kaydetti bunu.
Oo!
Aa, aile üyesi ekle.
Ne diyor?
Sadece bir tane üretebilirsin.
Ekleyemiyorum. Of ya.
Bir tane daha yarat altta. Aa, o Zoe, o sensin. Altta yarattıkları şey olacak. Aileniz Got adında.
Got. Yani götü got yaptı lan. Şimdi bu ne? Family name diyor. Aynı şey yapacağız galiba.
Hı hı. Ailene isim ver, okey de.
Hepsini dedim. Evet. Hı.
Complete Creation de sağ alttan.
Bora kim lan?
Bora herhalde okey veren. Oha.
Oy. Aha.
Sana hayat veren bir kediden diyor şey oldum diyor. Oha, oyun böyle mi başlıyor? Şehrini seç ve yönet diyor. Gezebiliyorsundur herhalde.
Oo.
Ha, okuyayım, dur bekle.
Oy burası. Sahil kasabası.
Kahaya tamam.
Kesinlikle burası.
Altta in development diyor. Geliştirme aşamasında diyor herhalde. Bir tıklayabiliyor musun? Herhalde burayı kontrol edemiyoruz.
Olmuyor.
Evet. Başka seç. Heh, burayı seçebiliyoruz.
Ya hayır ya istemiyorum.
Burayı seçebiliyoruz.
Ya gerçekten tek seçtiğim şey ya orası şey mi?
Burası geliştirme aşaması.
Yani tek seçtiğim yer yani o zaman şurası mı? Bence şurası ya.
Sağdaki daha iyiydi sanki. Burası mı? Bence de burası.
Burası. Ne diyor?
Too bad meow. Erken şeyde diyor. Lütfen diyor şeyi bekleyin diyor. Dönmeyi bekleyin diyor yine.
Oynamayacak mıyız?
Yok, şu an oynayamıyorsun diyor. Erken diyor.
Bu ya.
Niye o zaman şey yaptın, bizi heveslendirdin? Şimdi şey yapabiliyoruz. Create a Zoe herhalde aynı şeyi yapıyoruz.
Bot.
Go.
Yani oyun ya bu zaten şey oğlum 19 GB bunu yüklemek için. Peki bu 19 GB buysa
100 GB vardır.
oyun kaç GB olacak? Bence iyi.
60, 70, 80.
Bence bu oyun oynanır.
Bence de oynanır.
Buna galiba anne anne şey yapacağız değil mi? Aile maile ekleyeceğiz.
Evet. Ya ilginçmiş.
Güzel. 80 GB 2 TB yiyor artık daha ne? 70.
Terabayt ne oğlum?
Ya bir 80 80'i vardır. Bir 100 küsür şey ister. Neydi onun adı? Alan ister. Bundan yükleyip karakter yapacağım. Çok güzel. Karakter yapmaları çok şey ya.